Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle yaptığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ünlü oyuncu dün akşam Instagram hesabının hikaye kısmında yeni fotoğraflarını fanlarının beğenisine sundu. Ben de sizler için o görüntüleri aldım ve videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.